Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Soğuk bir pazar günümüzde evde yapacak bir işimiz olmadığı için bugünü oto yıkamamızla değerlendireceğiz. Tabii ben yıkayamayacağım maalesef. Gerekli alet edevatım olmadığı için. Güvendiğimiz eee, bir oto yıkamacımız var, arkadaşlarla beraber gittiğimiz. Orada aracımızı yıkamaya vereceğiz. Kafe olarak da oturabileceğimiz güzel bir mekan. Gelin beraber gidelim. Evet, babamın Superb. Hadi bakalım biz buradan nasıl bineceğiz arabaya. Arabamız gayet leş mod. Ama gıcır gıcır olacağız şimdi. Evet, yola çıktık. Ne civardayız? Karşıyaka Mezarlığı'na doğruyuz. Anadolu Bulvarı'na şimdi U çekeceğiz. Hava çok da soğuk değilmiş tahmin ettiğim kadar. Gayet güzel. Sarı kamyonumuzun arkasından U dönüşümüzü yapalım. Canım anneme verdiğim araç tutacağımı geri alamadığım için mecburen elle çekim yapıyoruz. Camlarımızı da şöyle bir yıkayalım. Bu arada giderken de araç hakkında da bir iki ufak bilgi vereyim. Aracımız bir dört turbo benzinli motora sahip. altı ileri kademeli otomatik vitesimizle birlikte. Ben gayet memnunum şu anda araçtan. Ee, geçtiğimiz Mayıs ayı sonundan beri kullanıyorum. Zaten araçla ilgili uzun dönem kullanıcı deneyimine ait bir video da çekmeyi planlıyoruz bizim tayfayla birlikte. Şu an hani kısaca bir bilgi vermek gerekirse son e, yedi bin yüz altmış yedi kilometrenin ortalaması altı nokta dokuz. Ha, bu kesin altı nokta dokuz mu değil. Niye değil? Yol bilgisayarında güzel bir sapmamız var. Astra'da hala çözemedikleri.
Bunun üstüne yani bir litre falan daha koyarsak e, yaklaşık sekiz litre diyebiliriz. Tabi bunda hem uzun yol hem şehir içi karışık değerler. Ama genel şehir içi kullanımında da yaptığım pompa verisi ölçümlerinde sekiz nokta dört litreyi çok geçmedim. Ha, çok dur kalk trafiği giriyor muyum? Girmiyorum. Ama çok böyle aman aman e, boş yolda da sürmüyorum. Genelde de hafta sonları kullanıyorum zaten. Şehir içinde. E, hafta içi şirket aracım var. Ama araçtan gayet memnunum. Yol tutuş performansı olsun, e, verdiği sürüş hissiyatı olsun. Gayet güzel. Anadolu Bulvarı'ndan Konya yoluna doğru istikametimize devam ediyoruz. Malum özel sektör çalışanı olunca pazar günü tek tatil gün ve bunu da arabaya ayırabiliyorum ancak. Dinlenme minlenme yok. Olsun. Severek yapıyorum. Keşke kendim yıkayabilsem. Ama Doğukan'la onun çalışmalarını da yapıyoruz. Planlarımız hazır. Uygulamaya da geçmek üzereyiz. Uygun alet edevatları toplamaya başladık. Ufak tefek aksaklıklar çıkıyor ama onları da Doğukan kardeşim halledecek. Değil mi Doğukan? Kendi aracımızı kendimiz güzel güzel mis gibi kendi şampuanımızla, kendi yün yıkama eldivenlerimizle, kendi kurulama bezlerimizle yıkayacağız. Kurulayacağız. Ve en güzel yanı da yani bu işin keyfine varacağız. Havalar biraz daha ısınsın, şöyle Mart Nisan ayları gelsin. O zaman bu fikirlerimizi icraata dökeceğiz. O zamana kadar şimdilik oto yıkamacıda maalesef devam. Seviyorum arabayla vakit geçirmeyi, arabayla ilgilenmeyi, aracım üzerinde ufak tefek oynamalar yapmayı. Böyle geldim böyle gideceğim yüksek ihtimalle. Tabi Doğukan'ın Angry Bird kadar olamasak da ufak tefek oynuyoruz biz de. Doğan kardeşim de sırada, onda da kafasında deli sorular. on yedi jantları aldı. Şimdi gözünü on sekizlere bereltti İnanç abideki. Etme Doğan, yapma.
Tabi saat daha on iki on geçtiği için yollar sakin. Millet evinde kahvaltısını eve belki uyuyor bile. Ki Doğukan uyukan, uyuyan sınıfta yüksek ihtimalle. Emin zaten şu an orada saat kaçtır ki ya? Emin kesin uyuyordur. Amerikanyalarda. Sattı bizi gitti. Ama kalbimizdesin kardeşim. Araç üstünde oynayacağım. Daha doğrusu oynadıklarımı söyleyeyim kısaca. Zaten bunları uzun dönem kullanıcı videosunda tane tane detaylı açıklayacağım ama yani çok da ekstrem bir şeyler yaptırmadım zaten araca şu ana kadar. Hani seramik boya korunmamız var. Ee, Şaşmaz'da, Koç Egzoz'da, ustaların ustası Nevzat Usta'da bir altı turbo motordaki orijinal egzoz çıkışlarını birebir yaptırdık. Sağlı sollu egzoz çıkışları. Normalde bir dört turboda egzoz çıkışı görünmüyor. Difüzörün altında tek çıkış. bir altı turbolarda sağlı sollu çift çıkış var. Ondan yaptırdık ve tamamen orijinaline yüzde doksan dokuz derecede benziyor diyebilirim. Yani cuk oturdu. Eline sağlık Nevzat Ustam. Onun haricinde e, farları halojen, mercekli halojen. Onları Philips Crystal Vision dört bin üç yüz Kelvin'lik halojen ampullerle değiştirdim. Biraz daha hani beyaz rengi çekti rengini. Ee, güzel de durdu. Ama oralara ilerleyen dönemde L E D far ampulle düşünmüyor değilim. Şimdilik aklımın bir kenarında duruyor. Köpek balığı anten aldım ancak montajını yapamadım. Havalar çok soğuk olduğu için belki tam sağlıklı yapışmaz, ilerleyen dönemde atar diye korkuyorum. Biraz daha havalar ısınınca yapacağım. Onun haricinde ee, filmlerimizi, cam filmlerimizi yapacağız inşallah. Şubat ayında. Tabii ki vazgeçilmez mekanımız D B Y Detailing'de. Berkay'a teslim edeceğiz aracımızı. Tüm camlar, arkalar zaten bu donanımda karartılmış olarak geliyor. Ön camlar standart. Ben tüm camlara e, A T R otuz beş, LLumar A T R otuz beş yaptırmayı planlıyorum. Ön cama LLumar Air seksen ki aracın içi göreceğiniz üzere komplesiyle her yeri zindan siyahı olduğu için tavan dahil yazın acayip bir ısı çekiyor ve klima kolay kolay soğutamıyor. Bu sebeple cam filmi şart. Ön dahil.
Şurada gördüğünüz piyano bile kaplamalar, aracın dışında gördüğünüz e, direklerdeki piyano bile kaplamalar içinde Llumar'ın self healer özellikle, hani güneşi görünce kendi kendine çiziklerini tamir edebilen e, bir ürünü var. Onunla şeffaf kaplama yapacağız inşallah. Ve dışarı camlarla ilgili, filmlerle ilgili bütün işimizi bitirmiş olacağız. Zaten yine e, Berkay'da yaptırmış olduğum ön kaput filmim mevcut. Polis abicim öyle ortaya attın kendini de geçeydin keşke. Ve en sonda e, kafamdaki son fikir olarak aracın jantlarını siyaha, hani O P C Line'daki fabrikasyon siyah rengine boyatmayı düşünüyorum fırın boyayla. Onu da yapınca zaten tamam. Şimdi O P C Line paket çıktı. Satışa sunulmaya başlanıyor, siparişler alınmaya başladı iki bin on yedi için ama e, ön tamponu çok da beğenmedim açıkçası. Niyetim vardı o yedek parça olarak getirtip ön arka ve marşpiyelleri e, aracın üstüne taktırmaya ama çok da içime sinmedi özellikle ön tampon. Ha, arka tampon güzel olmuş. Şu anki orijinal arka tampondan daha iyi duruyor. Ama ne bileyim, zaman geçsin bakarız ya. Akışına bırakacağım biraz da. Şu an Konya yoluna bağlanmak üzereyiz. Mekana geldik sayılır. Tabi buradaki bil, bilen bilir Ankara'yı. E, Malazgirt Bulvarı'ndan Konya yoluna bağlanan bu göbek, buradaki trafik ışıkları tam bir eziyet, tam bir işkence. Çok uzun ışık süreleri var. Çok dar bağlantılar var. Hani yonca kavşak yapılması lazım normalde ama tabi buradaki e, binaların konumu sebebiyle hiçbir şekilde yonca kavşak yapılamıyor. Böyle bir çözüm ürettiler. Bu da çok aksatıyor, çok acayip uzun kuyrukların oluşmasına sebep oluyor. Artık böyle katlanacağız, yapacak bir şey yok. Mekanımız burası. Kar temizlikleri yapılıyor. Şöyle aracımızı koyalım. Arkadaşlara teslim edelim. Şuradan da geri görüşümüzden hop dedi.
Aracımız yıkanmaya alındı. Aha. Ha, şimdi şey yaptınız. Kızlar gönderdiniz. Üç erkek takımıymış.
Mekan.
Şeydesin,
Güzel, tatlı bir mekan.
şey nasıl gidiyor?
Arayıp da çok bulamadığımız mekan.
Spor salonu nasıl?
Sıcacık çayımızı yudumlayabileceğimiz, arabamızın nasıl yıkandığını rahatça izleyebildiğimiz bir mekan.
Büyütemiyorsun. Sen şeydesin, belediyede devam ediyorsun.
Al abi lan. <laughs> Bir düştü Mehmet abi gibi. Mehmet abi gibi bir düştü diyor.
Bu şimdi şey mi? Hızlı cilamız mı?
Hızlı cila efendim. İlk önce araba yıkanıyor, durulanıyor. Ondan sonra hızlı cila uygulanıyor. Süngerle iyice yedirilecek, tekrar durulanıyor. Bu hem su tutmuyor araç hem de aracın bir nevi boya koruması görevini yapıyor.
Elinize sağlık.
Sağ olun. Sünger getireyim abi.
Zaten hidrofobi belli ediyor kendini. Hem seramik koruma hem üstüne atılan daha önceki haftalardan atılan cilalar.
Abi acaba ben de şöyle krom yaptırsam mı ya?
Şeyleri mi, jantları mı?
He.
Vallahi ben siyaha boyatacağım, parlak siyaha. O P C Line'daki siyahlar yok mu?
Yani böyle mi yani kalsın siyah?
Nereler? Şeyler mi? Ha sen oraları diyorsun. Bence orijinali kalsın ya. Ha? Evet, aracımız yıkandı, kurulandı, tertemiz oldu. Çekiciliğimizi yaptık. Fırsattan istifade kaşınıyorum esasen de şu bagajda duruyor köpek vallahi. Taksam mı, takmasam mı? Neyse havalar biraz daha ısınsın da. Veya cam filmini çektirdiğimizde D B Y'de montajlattırırız. Maşallah. Bu arada Astralarımız da sıra sıra yıkanıyor. Bizim Ankara tayfa.
Evet, e, araç yıkama organizasyonu da Emre kardeşimiz de katıldı. Onun poloyu da cillop gibi yıkattık.
Yanıyor, yanıyor.
Aynen. Buradan artık evlere doğru dağılacağız.
Yol alıyor.
Aynen öyle. Ayın on ikisinde e, yüksek ihtimalle aynı mekanda bir buluşmamız da olacak.
Hadi.
on iki Şubat iki bin on yedi tarihinde. Hep beraber herkesi buraya bekliyoruz.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Hadi Allah'a emanet.
Evet, aracımızı yıkattık bir güzel. Aslında yıkanalı da oldu bayağı ama orada işte arkadaşlarla muhabbet, lak lak şak şak. Güzel vaktimizi geçirdik. Pazar günü tatil günümüzü muhabbetimizi yaptık. Stresimizi attık. Kafamızı boşalttık. Evimize doğru gidiyoruz. Oradaki e, Karkar'ın işte yöneticileri de sağ olsunlar. Onlarla da güzel diyaloglar kurduk. Hani ortam şu açıdan benim hoşuma gitti. Şimdi reklam olarak şimdi algılayabilir belki bazıları ama hiçbir şekilde bir e, şeyimiz yok. Adamlarla maddi bir anlaşmamız, cartımız, curtumuz yok. Sağ olsunlar. Hem muhabbetlerini esirgemiyorlar bizden. Araçlarımıza daha bir özeniyorlar. Kullandıkları ürünler kaliteli. Kuyu suyu kullanmıyorlar, şebeke suyu kullanıyorlar. Bu çok önemli. Ee, ayrıca mekandaki sistem güzel. Hani ailenizle gelip vakit geçirebileceğiniz, e, en azından bir yere gidiyorsunuz, aracınız kirli, ailenizle birlikte geldiniz, hemen oraya girdiniz. Kafede otururken yarım saate, bir saate aracınız bitti. Ailenizle birlikte kaliteli zaman geçirip e, yolunuza devam edebileceğiniz bir yer. O açıdan güzel. Hani nasıl A V M altındaki yıkamacılara veriyorsunuz, A V M'de geziyorsunuz, bunları kafede oturuyorsunuz gibi düşünebileceğiniz bir yer. Güneş batmak üzere. Saatimiz dörde geliyor. Hava açık gibi görünüyor ama bu sizi aldatmasın. Acayip bir ayaz var. Buz gibi dışarısı. Yani öğlen sıcağından iyicene soğuğa çevirdi. Aracımızı tertemiz ettik. Artık kirlenmesini bekleyeceğiz. Hoş, bizim gibi manyak adamlar kirlenmeden de gene gidiyor, yıkatıyor. Aslında habire araç yıkatmak da çok ee, Üzerindeki kaplama için sağlıklı bir şey değil. Ama sosyalleşme adına hani yapabildiğimiz nadir etkinliklerden biri. Hani özel sektörde boş vakit bulamıyorsunuz. Akşam boş vaktiniz olsa bile yorgun oluyorsunuz. Bir yere çıkasınız olmayabiliyor. Hafta sonunda bir şekilde hem eee, arkadaşlarla vakit geçirme babında güzel geçiyor. Hem aracımızı sevdiğimiz için aracımızla da vakit geçirmiş olabiliyoruz. Bu anlamda da güzel oluyor. Bir artısı oluyor. İnşallah hafta sonu tatil olan, iki günü birden tatil olan bir iş bulabilirsem benim için daha iyi olur ilerleyen zamanlarda. Yollarda tabii kalabalıklaştı. İnsanlar haliyle hafta içinin stresini atmak için kendilerini dışarıya atıyorlar. Hava soğuk sıcak önemli değil. Önemli olan deşarj olmak, kafayı boşaltmak. Yalnız acayip psikopat sürücüler de yok değil. Hani dikkatli olmakta yarar var. Hava eksilere düşüyor. Yerlerde gizli buzlanmalar, belediye ne kadar tuzlarsa tuzlasın. Geçen gün başıma geldi. Yokuş olduğu gibi buz. Yukarıdan aşağı inen araç hani haliyle durmak için frene basıyor ama buz olduğunu anlamadığı için araç üstüme üstüme geldi geldi geldi. Ucuz bir şekilde atlattık çok şükür. Allah korusun hepimizi. O konuda dikkatli olalım bu havalarda. Evet, aracımızı da park yerimize bir güzel park ettik. Artık günü sonlandırmak için evimize gidebiliriz. İzlediğiniz için ben teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda diğer ekip arkadaşlarımla birlikte buluşuncaya dek hoşça kalın.